Hepinize arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ee, kol güreşi Simülatör iki devam ediyoruz. Şimdi bunu el gücünü yüz K yapacağız. doksan doksan bizim yüz, iki yüz kırk tane şeyimiz var. İki tane bundan açacağım. Yok, bir tane açabiliyorum. Maymun geldi yine. Demin maymun gelmemiş miydi? Neyse. Neyse. Lan maymunu takmadık. Taktık. Takmışız. Kocan. Maymun nerede? Maymun yok. Maymuncuk. Maymuncuk. So sonraki bölümde bunu da almayacağız. Gidelim, yeni bir şey yeni alabiliyor muyuz diye bakalım bir. Tak. Bir sonraki beş K. beş K'da alacağım birazdan. Aldım, bir sonraki on K. Arkadaşlar bu günlük. Hemen hemen hemen. Görev arkadaşlar olmadı bu arada. Görevi ben şimdi yapmadım bu arada. Ee, önceki videoda ben direkt önceki videoyu bitirdim. Direkt şimdi tekrardan buna başladım. Çünkü üç bölümde arda arda direkt o da bitireceğim biraz. Tak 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 üç video hazır olsun yani elimde. Bugün atacağım. Yani pazartesi pazar çekiyorum diyor. Pazar pazartesi açacağım. E, pazartesi açacağım. Salı açacağım. Çarşamba atmış olacağım. Çarşamba kadar bir beş tane daha video çeksem yok. iki tane daha video çeksem iyi ya, tamamdır. Normalde on yedi on yedi almam gerekiyor. Ben üç yüz otuz yedi üç yüz otuz yedi alıyorum arkadaş. Bu nasıl bir şey? Ay. Neyse, şundan güçlüyüm de bu niye burada A F K ki? Ben şunu geçeceğim oğlum, ben seni geçeceğim. Sen, ben seni geçeceğim, sen bekle. Oha, çırak lan adamın şeyi. Kollar ne kollar ya. Prestijde ne oluyor? Ben atmayacağım. Şimdi atmayacağım arkadaşlar. Bunu da aldık. Ay, uykum geldi. Ay, ne oldu? kırk olmuş da şunu al bir. yüz kalık şey alacağız şimdi. Of of of.
Neyse. En iyi elli güç. Arkadaşlar. Sıralamaya girmemiz yok mu lan? Arkadaşlar bu arada ismim, ismim sağ üstte Y T Belirli, gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Hemen abone olun lütfen. Bam hadi. Videodayım yazdım bakalım kim videodayım yazdım bakalım kimse görecek mi veya bir şey yazacak mı diye merak ettiğim için yazdım. Türk yok galiba bu sunucuda. Dayı sen bir kasma ya, sen bir kasma ya, Allah Allah. Evet, Türk yok galiba da. Berat biliyor. Ah. Oğlum ben niye esniyorum lan? Çok esniyorum ben ya. Üf, hadi be, yüz k ol sen de be. Bir tane daha şey çevirelim hemen. Hadi pet gelmesi yok mu lan petin? Pet gelsin. Ah be, bir bir geliyordu az daha da yüz kazanma geldi. Bir tane daha yüz yirmi beş daha açıyorum. Hadi. Papağan geldi. Çok güzel. iki altmış. Neyse. Uf, haydi be. Haydi be. Bunun kaç? Bu bayağı iyidir. Adamın şeyi gözükmüyor. Of, on beş K zafer ne ya? Ben daha yarım K'yı görmedim dayı. beş yüz beş yüz geliyor da şimdi diğeri üç yüz K. Oha be. Oha be. Ben biraz şey kasacağım artık. beş yüz K. Ben biraz şunda şunu yeneyim de bari. Pet atacağım. yedi yüzlük petten atacağım. Böyle olmaz. Arkadaş. Orada diyeyim. Nasıl istiyor ya? üç yüz K ne? Bir tane yedi yüzlükten pet atacağım. Biraz daha hızlı kasarım gibi düşünüyorum. Şu anda düşündüğüm gibi de olur.
Neyse olsa biraz da iki yüz, iki yüz dokuz K gücüm var da biraz daha hızlanıyorum. Demin yüz K varken biraz daha zor yeniyordum. Şimdi onun iki katıyım. altı yüz yirmi sekiz. Hadi bu son mu? Son. yedi yüz elli üç. Çok güzel. Ben şimdi yedi yüzden bundan açtım. Hadi çim, çim büyüsü. Yani en kötüsü. Çok güzel. Bunu çıkar. Bunu tak. Bakalım şimdi kaç alacağım. Şimdi inşallah yedi yüz, yedi yüz, beş yüz yetmiş bir ya. beş yüz. Aa, Peygamber Efendimizin doğum tarihini alıyoruz. beş yüz yetmiş bir. Neyse. Birazdan dört yüz K'ya yakın olacak. üç yüz K el gücü istiyor çünkü grip yani. Yo eller. Hiç. Ay. Oh bak yeter ya. Kaç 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 oldu esneyişim. Arkadaş, arkaya ben bu arada bunu yüz elli K yapıp bırakacağım. Bir sonraki de hem bunu bu tamamlayacağım. Yani bir, bir sonraki video biraz daha kısa olur ama yani biraz da buralara gelirim büyük ihtimal. Yani iki yüz K yaparım gibi. iki yüz K'ya bırakırım. Çünkü ya bir sonraki şey çok uzun olur video. Hatta yani iki yüz K'da bırakırım. Hem video çok uzun olur hem de bunlara da başlarım bir sonraki videoda. Üçü birlikte olmuş olur. Şimdi iki video çekeceğim yani. Bir önceki video bu yani. Çünkü gerçekten yani ben belki video dışında belki şey yaparım da. Aa, pet geldi bir tane daha. Toxic Hydra. iki elli. Dayı bir git ya. Toxic Hydra. Bir sonraki ödül ne? beş yüz güç ne ya? beş yüz güç ne ya? İsterse iki yüz K olsun da şurada ya. Of. Bak yine esniyorum. Bak yine esniyorum. Of, okuldan kaçmak istiyorum. <clears throat> Adamın yüz dört milyon. Ya benim şu anda kastığımın en yani adamın yüz dört milyon şeyi var. El gücü. El gücü aynen. Ben daha iki yüz K'ya doğru veriyorum. Adam nasıl yüz dört milyon yapmış. Allah yardım etsin. Adam Allah işsizlere iş versin. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öyle de görüşürüz.